Besleyici özelliğiyle yemek kültürümüzün en meşhur çorbasıdır tarhana. Özellikle kış sofralarının vazgeçilmezi olan tarhana çorbasını gelin hep birlikte yapalım. Tarhana çorbası için malzemelerimiz: bir buçuk çay bardağı tarhana, bir tatlı kaşığı salça, iki diş sarımsak, sıvı yağ, pul biber, nane, tuz, su. İlk olarak tencerede yağ kızdırılır ve üzerine sarımsaklar rendelenir. Salça, pul biber ve tarhana üzerine ilave edilerek bir miktar kavrulur. Su ve tuz ilavesiyle kaynayana kadar karıştırılır. Nane ve biberle süslenerek servise hazır hale getirilir. doksan dokuz derde deva olduğu söylenen tarhana hazır. Afiyet olsun.